Merhabalar arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Salı gününde Ankara programında sizlerle birlikte olacağım. Yani bizim için hemen hemen haftanın ilk günü diyebiliriz. Dün Bursa'ya kısa kısa değerlendirmeler yapmıştık gözümüze çarpanlar hakkında. Yani fena sonuçlar çıkmadı diyebiliriz. Yani sanırım bende bir sorun var arkadaşlar. Bu aralar kısmetimiz bağlanmış. Bugün Bursa'ya ufak bir altılı yapayım dedim. 5'te kaldı. Yani 5. ayakta bir türlü şeyin yanına, madencinin yanına at yazamadım açıkçası. Şeyin startta kalacağını düşünerek Halil Şah'ın. Madenciyi tek bıraktım. Ufak da bir altıdaydı. 5'te kaldı. Yani hemen hemen favori bir attan yattım. Oradan öyle kaçırdım. Akşam Elazığ'a ufak bir şey yapayım dedim. O da 5'te kaldı. Yani günlerdir kaçıncı 5'te kalışım sayamıyorum artık. Sanırım bende bu aralar bir kısmetsizlik var ama umuyorum ki bugün bu Ankara programıyla bunu kırarız diye düşünüyorum. Ankara programı güzel arkadaşlar, fena değil. Şunu belirteyim. Son ayağa gelene kadar iki tane tek yani atmayı düşündüğüm isim vardı ama son ayağa geldiğimde o kadar güvendiğim bir banko çıktı ki o iki tane tekimin yanında ben yine sizlere alternatif olarak önereyim, paraya gitmek isteyen arkadaşlar yani o isimleri yıkabilirler. Dilerlerse misli altılılar yapabilirler. Ufak altılılar yapabilirler. Yani hem şablon hem yorum şeklinde bugünü böyle geçelim. Fena bir program değil dediğim gibi. Para da vermeyebilir ama enteresan yerlere de gidebilir. Onu da belirteyim arkadaşlar. Birinci altılı ganyana çalışmadım. Onu açıkça belirteyim arkadaşlar ama gözüme çarpan isimler var. Ben sizlere aktarayım. Hoşunuza giderse değerlendirirsiniz. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor. Burada çok cazip bir isim. Ben Berkuk'tan yani güzel bir sürpriz bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Enteresan bir yarış gelebilir. Yarışın gidişatı lehine gözüküyor. Hem cinsleriyle start alacak. Enteresan bir yarış gelebilir. Güzel bir şekilde başlatabilir birinci altılı ganyanı. Bir de Atlas Çiçeği yarışlar görür artık formunu bulduğunu düşünüyorum. Bence kısa mesafeleri biraz daha iyi koşuyor bu isim. Bugün de etkili olabilir diye düşündüm arkadaşlar. Gözüme bu iki isim çarptı ama özellikle Berkuk çarptı arkadaşlar. İkinci koşu, ikinci ayak birinci altılı ganyanın çok süratli geçmesi muhtemel gözüküyor arkadaşlar. İşte Baba Avcı'ydı, Wiseman önlere hamle yapıyor, Dark Victor önlere gidiyor, Bedestan yakın gidiyor falan derken süratli geçmeye çok çok aday bir yarış gibi duruyor. 3 numaralı Bırakın Gitsin mesafesine dönüyor arkadaşlar. İyi bir yarış gelebilir. Özellikle gözüme çarptı. Onu belirtmek istedim. Dikkat edin. Üçüncü koşu birinci altılı ganyanın üçüncü ayağında da One and Only aslında uygun bir grup yakalamış. Hani kazanırsa normal sonuç olabilir. Bir de benim gözüme sürpriz konumunda burada 7 numaralı Reyna'da Diamantes çarptı arkadaşlar. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani biri tek atmıyorsanız, at arıyorsanız 7 numaralı Reyna'da Diamantes güzel bir sürprize imza atabilir gibime geldi. Bunları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Geliyoruz bizim için asıl önemli olan yere, ikinci altılı Ganyan'a.
Yani ne kolay ne zor bir yarışta başlıyor. Ben normalde burayı 3 isim geçecektim arkadaşlar ama işte altılı ganyana çalıştıkça çok fazla alternatif çıktı. Kısabileceğimiz çok çok yer var. Alternatifimiz çok fazla. Yine 3 ismimi önereceğim. Geri kalan isimleri sizlere bırakacağım. Benim buradaki favorim 4 numaralı Özerdinç olacak arkadaşlar. Şimdi yarışın gidişatına baktığımızda burada numaraya çıkabilecek isimler var. Özellikle Arbedaş ve Lord arkadaşlar. Ama Arbedaş yani biraz zor bir isim. Biraz teşvik isteyen, yani enteresan bir isim. Üzerinde Harun Çanakçı var. Normalde çok beğendiğim bir apranti ama biraz yumuşak elli bir apranti. Yani Arbedaş'ı kullanmakta zorlanabilir ve burada Lord arkadaşlar yani kesinlikle geride kalmayı kabul etmiyor. Mutlaka numaraya çıkmak istiyor. Bence Arbedaş'ın önüne çıkacaktır diye düşünüyorum. Bir şekilde ittirerek kaktırarak da olsa Lord numaraya çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani Lord numaraya çıkar. Arbedaş da çok sıkıştırmazsa Lord da burada tehlike yaratabilir. Yani uzun mesafelerde enteresan yarışları var. Grup boş arkadaşlar. Ben Özerdinç'in bu iki ismin arkasına yatıp yani 800'lerden 600'lerden sonra yürüyüp geri gelen gruba direneceğini düşünüyorum. Direnebileceğini düşünüyorum. Bunu yapmaya çalışacaktır. O yüzden Özerdinç yani son yarışında da kazandı, forma girdiğini düşünüyorum. Bu tarz mesafeleri İzmir'de çok çok yapmışlığı var arkadaşlar. Daha sert gruplarda. Bu uygun grubu geride bırakabilir. Özerdinç benim favorimdir. Demin anlattığım gibi o şartlar oluşursa 7 numara Lord'dan güzel bir sürpriz gelebilir arkadaşlar. Aldanmayın kaçak isimler olduğuna, mesafenin ters olduğuna. Lord uzun mesafelerde de etkili yarışları var. Yani Arbedaş çok sıkıştıramazsa ki Arbedaş önde kaçamadığı zaman bir yerden sonra etkisiz kalıyor. Pek arttırma özelliği olan bir isim değil. Yani Lord numarayı alıp çok da önemsenmezse önde Arbedaş da hamle yapamazsa bu koşuyu bitirebilir. Güzel bir sürprize başlatabilir. İkinci şansı ismimdir. Son olarak da ben 6 numaralı Doru Yiğit'i size önereceğim arkadaşlar. Yani grubun en kalite isimlerinden. Artık yavaş yavaş formunu bulmaya başlıyor. Ahmet Çelik'te de güzel bir uyumları var diyebilirim arkadaşlar. Birçok defa start almışlar birlikte. Bu uygun grupta Doru Yiğit de iş yapabilir diye düşünüyorum. 4-7-6 idi benim sıralamam. Ama dediğim gibi çok fazla alternatifimiz olduğu için risk almak istemeyen arkadaşlar bu üç ismi yanına yazmak isterlerse 1 numaralı Boztepe Bey'i başta olmak üzere kalan isimleri değerlendirebilirler arzu ederlerse. Ama 4, 7, 6 bende bayağı bir önde arkadaşlar. Onu belirteyim. Geliyoruz günün ikinci ayağına. Maiden bir yarış. Yani yine ne zor ne kolay bir yarış arkadaşlar. Öne çıkan bir ismim var. Yani kazanamazsa karışabilecek bir yarış bana göre. Kim bu isim? 8 numaralı Trinette arkadaşlar. Ben ilk yarışını çok çok beğendim diyebilirim. Yani tamamen mesafe isteyen bir isim arkadaşlar. Bugün de mesafe 200 metre uzuyor. Yani sprintini tutturabilirse grup aslında çok boş gibi duruyor arkadaşlar. Ki yarışta süratli gidecek gibi geldi bana. Özellikle Grey Shadow bugün kapalı gözlük takısı almış arkadaşlar. Orijine baktığımızda ve ilk yarışını izlediğimde Yani kesinlikle ve kesinlikle direkt numaraya gitmek istiyor at ama o gün kaçamadı. Battle Angel numaraya çıktı. Arkasına işte Yavuz'un takıldı kazanan. Hemen arkalarında Grey Shadow'da teşvikli bir şekilde devam etti. Ona rağmen iyi bir yarış koştu. Bugün numaraya çıkmak isteyecektir. Yani El Tigre ilk yarışında starttan çıkmadı. Bugün çıkacağını düşünüyorum ben açıkçası. Çıkarsa önlere hamle yapacaktır. Battle Angel yine önlere gidecektir. Okazi yakın takip ediyor vesaire derken bu yarış süratlenecek gibi geliyor arkadaşlar. Ben Trinetta'nın sonlarda çok çok güçlü geleceğini düşünüyorum. Özcan Yıldırım bana çok çok güven vermedi burada ama sprintini tutturursa Trinetta bu grubu geride bırakabilir arkadaşlar. Benim favorimdir. 1 numaralı Black Metal arkadaşlar. Bu isme dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu ismin anne kardeşi Navajo isimli safkan arkadaşlar. Yani yarış hayatlarının başlangıcı çok benzerlik gösteriyor. Navajo da ilk yarışına çimde başlamış. Favori çıkmış, bayağı kötü koşmuş. 7. olmuş. Black Metal'de aynı şekilde çok favori çıkıp 6. olmuş. Navajo 5 ay aradan sonra ikinci yarışına çıkmış Kabakum pistte Adana'da. O yarışı kazanmış. Bugün de Black Metal ikinci yarışına çıkıyor yine Kabakum pistte. Ankara'ya çıkıyor. Yani benzer bir başlangıç, devam ediş yapabilir mi? Yapabilir. Boş bir isim değil. Hani sadece bundan yazmıyorum tabii ki. Çalışmalarını çok çok beğendim. Arasına aldanmayın. Yani özellikle son 1,5 ayda mükemmel hazırlıkları var. Orijin zaten kum yapar. Etkili bir yarış gelebilir. Black Metal'e dikkat diyorum arkadaşlar. İkinci şanslı ismimdir. Daha sonra 5 numaralı Grey Shadow arkadaşlar. Dediğim gibi kapalı gözlük takısı alıyor. Numaraya çıkmak isteyecektir. Olur da çıkarsa, üzerine de gelen giden olmazsa mesafe uzasa bile etkili koşabilir. Dikkat diyorum. Üçüncü şanslı ismimdir. 3 numaralı El Tigre ilk yarışında starttan çıkmadı. Bugün çıkarsa kum pistte çok çok etkili bir yarış gelebilir. Aman dikkat, dördüncü şanslı ismimdir. 7 numaralı Okazi fena yarışlar koşmuyor. Tecrübeli isim, rakiplerine göre şanslı olabilir. Jokey de değişiyor. 5. şanslı ismimdir. Ekonomik kuponları son olarak da 6 numaralı Mustan diyeceğim arkadaşlar. Bu isim de ben ilk yarışını beğendim. Grey Shadow'un ikinci olduğu yarışın dördüncüsü. Ama yarışın bittiği yerlerde çok etkili gelmeye başlamıştı. Adeta mesafe istiyorum diyor. Bugün 200 metre uzayacak mesafede yarışın da süratlenmesi durumunda Mustan'dan da etkili bir yarış gelir. Ekonomik kuponlara son sıradan onu da öneriyorum. 8, 1, 5, 3, 7, 6 şeklinde küçük ve ekonomik kuponları önereceğim arkadaşlar. Daha geniş oynayanlara sürprizde 12 numaralı Yusra Bebek kum pistte enteresan bir yarış gelebilir arkadaşlar. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. 4 numaralı Fiti Boldi yine değişik bir yarış koşabilir kum pistte. Fena olmayan hazırlıklarıyla. Son olarak da çok enteresan bir isim. Eğer starttan çıkarsa, yani biraz soru işareti, çıkar mı çıkmaz mı, çıkmaz gibi duruyor ama çıkarsa 11 numaralı Lady Malahit'ten çok çok ilginç bir yarış gelebilir. Çok büyük bombaya imza atabilir arkadaşlar. Dikkat diyorum. Çok at yazıyorsanız Yani çöpe atmış gibi düşünün. 11'e de bir çarpı atın derim. Geriye 3 isim kalıyor. 2, 9, 10. Yani tutanlarınız varsa ekleyebilir arkadaşlar. Dediğim gibi alternatifler fazla. Ben tutmadım bu isimleri. O yüzden değerlendirmiyorum. Geliyoruz günün 3. ayağına. İlk bankomuz burada olacak arkadaşlar. Yani dediğim gibi son ayağa gelene kadar zaten burada banko, 5. ayakta bankomuz vardı. Buradaki bankomuz bana göre çok çok uygun bir grup yakalayan 8 numaralı Baba Hancı olacak arkadaşlar. Yani her ne kadar bana göre Adana pistini daha çok sevse de Ankara yarışlarını aslında çok çok beğenmedim diyebilirim ama çok yıkmaya çalıştım arkadaşlar. Çok baktım, tekrar tekrar baktım bu yarışa. Ama yani Baba Hancı'nın kalitesine yaklaşan, işte performansına yaklaşan pek bir isim göremedim arkadaşlar. Yani yarış süratli de gidecek gibi duruyor. İşte Bartolomeo önlere hamle yapacaktır. High Pressure bir yerden sonra zaten yürüyor. Punch Mile direkt önlere gidiyor, yürüyor bir yerden sonra. Chance of Meloş önlere gidiyor derken bu uygun grubu geçemezse nereye geçecek Baba Hancı bilmiyorum arkadaşlar. Hiç mi hiç yanına at yazasım gelmiyor açıkçası. Ben sizlere günün ilk bankosu olarak öneriyorum Baba Hancı'yı. Ama şöyle bir şey, dediğim gibi daha bankolarımız var. Özellikle son aya ben güveniyorum. Orayı direkt banko olarak önereceğim. Yanına at yazmak isteyen arkadaşlara ben bir isim olarak High Pressure önereyim, 2 numara arkadaşlar. Fena yarışlar koşmuyor. Bir yerden sonra Bartolomeo ve Chance of Meloş'un durduğu yerde Punch Mile'de atlayıp avansı alırsa geriden gelen Babancı'ya direnmeye çalışacaktır gibime geldi bana. Yapabilir mi? Zor gözüküyor ama yaparsa onu yapar. Son of Day çok soru işareti kalmıştı aklımda arkadaşlar ama son yarışı ben yani çok soğuttu açıkçası beni. Ama günlük bir sıkıntıysa o kadar kötü koşmasının sebebi Son of Day'de bir çarpı atabilirsiniz diyeyim arkadaşlar. Ama dediğim gibi Baba Hancı bende çok çok önde çıkıyor. Tercihleri sizlere bırakıyorum. Geliyorum günün dördüncü ayağına arkadaşlar. Anadolu Tarım İşletmesi koşusu. Bence zorlu bir yarış arkadaşlar ama yine ön plana çıkartacağım bir isim olacak. Bu da yine yani süratlenmesini beklediğim yarışta ya da süratlenirse diyelim. Belki süratlenmeyebilir çünkü 2200 metre bir yerden sonraki illaki tempo artacaktır ama geç kalınabilir tempo artması konusunda. Eğer yarış süratlenirse 8 numaralı Anayurt'un ben burada çok çok etkili koşmasını bekliyorum. Bugün için Gökhan Kocakaya'yı indirmişler. Yani öyle gözüküyor. Şenhan'a binmiş Gökhan Kocakaya. Özcan Yıldırım ne kadar etkili sprint attırır? Yine soru işareti, aynı Trinet'te de olduğu gibi sprintini tutturabilirse bu grubu geride bırakabilir Anayurt arkadaşlar. Bence bu grubun en formda isimlerinden benim net favorimdir. İkinci isim çok cazip bir isim olacak arkadaşlar. Bu da 5 numaralı Plevneli.
Bugün için bence mesafenin uzaması tamamen lehine. Yani önde istediği tempoları çok daha rahat şekilde kurabilir. Son yarışındaki 8.liğini bile ben beğendim. Yine bu ve benzeri grupta, hatta biraz daha bugün kolaylaşıyor grup aslında arkadaşlar. Anayurt'u saymazsak tabii. Yani o gün çok da rahat tempo kuramadı. Yarış 1900'dü. Çok rahat bırakmadılar. Bugün 2200. Yani özellikle Cevher çok fazla üstüne gitmezse Plevneli'den çok güzel bir bomba gelebilir arkadaşlar. Aman dikkat diyorum, o son yarışında bile son 200'lere kadar hemen hemen birincilik mücadelesinin içindeydi. Son 200'den sonra el frenini çekti. Bugün bu mesafede temposunu kurarsa Anayurt'un etkisiz koşması durumunda bu geride kalan isimleri bence geride bırakma ihtimali yüksek arkadaşlar. Benim ikinci şansı ismim 5 numaralı Plevneli'dir. 1 numaralı Cevher onun peşine takılacaktır. İşte belli bir yerden sonra yürüyüp onu atlamaya çalışacaktır. Ahmet Çelik'te iyi bir uyumları var arkadaşlar. Üçüncü şansı ismimdir. 3 numaralı Oğuz Boylu son yarışını çimde de güzel kazandı arkadaşlar. Yine etkili olabilir. Dördüncü şansı ismimdir. 6 numaralı Şenhan özellikle Gökhan Kocakaya tercihiyle ve bu grupta neyin ne olacağı belli değil arkadaşlar. Şenhan'dan da etkili bir yarış gelebilir. 5. sıradan sizlere öneriyorum. Ekonomik kuponları da, daha doğrusu benim sıralamam son olarak da 2 numaralı Ege Berk'e de ben bir şans vereceğim arkadaşlar. Onun dışında pek bir isim yazmayı düşünmüyordum. Alternatifler çoğaldığı için geri kalan isimlerden işte Özbilden'e şans verebilirsiniz. Aşkabat sanki mesafede de eksik, bir de tempodan da etkilenecektir. Yani Aşkabat ve Samberk'i açıkçası pek tutmadım arkadaşlar. Bir Özbilden'e belki şans verilebilir. Formda bir isim. Yani geçen sene bu sert gruplarda çok başarılı yarışları vardı. Bir de arzu ederseniz Özbilden'i eklersiniz arkadaşlar. Kalan iki isim ben tutmuyorum. Yine tercihleri sizlere bırakıyorum. Geliyoruz günün 5. ayağına. Yine burada bir bankomuz olacak arkadaşlar. Dediğim, baştaki söylediğim iki tekten bir tanesi de buradaki 3 numaralı Aypars. Yani bana göre Aypars bu uygun grubu geride bırakacaktır diye düşünüyorum. Yarışın gidişatına baktığımızda çok süratli gidecek gibi duruyor arkadaşlar. Hemen hemen buradaki bütün isimler direkt numaraya giden isimler. Yani Aypars da buna dahil ama Aypars'ın bekleme özelliği de var. Yani bugün böyle 3.lüğe 4.lüğe de yatıp bu grubu geride bırakabilir gibi geliyor bana. Akın Sözen'le Maiden'dan çıkmıştı. Tekrardan Akın Sözen'le buluşuyorlar. İşte Can Katan önlere hamle yapacaktır. Nefertay direkt önlere giden bir isim. Issız Kule gidiyor. Bünye bir yakın gitmek istiyor ama bence bu grupta bekleyecektir derken dediğim gibi Aypars 3.lüğe 4.lüğe yatıp virajdan sonra işi bitirecektir gibi geliyor bana arkadaşlar.
Bankolarımız, alternatiflerimiz fazla. Rakip konumunda kim olur derseniz bence ilk rakip yarış gören, burada güzel bir sürprize imza atabilecek olan 5 numaralı Bunya 1 olur arkadaşlar. Ben yıktığınız kuponlarda mutlaka bir çarpı atmanızı tavsiye ederim. Çok böyle tempoya girmeyip sprint yarışı yaparsa güzel bir sürprize imza atabilir Bunya 1. Ve son olarak da çok çok tat almasam da, çok yani böyle sevdiğim bir isim olmasa da yine bekleme yarışı yapan 2 numaralı Uçan Dede olabilir arkadaşlar. Yani Aypars tek atmıyorsanız 5 numaralı Bunya 1 ve 2 numaralı Uçan Dede olur bence. Başka da isim olmaz gibi geldi bana ama siz tuttuklarınız isimler varsa değerlendirebilirsiniz diyorum. Ve geliyorum günün son ayağına arkadaşlar, kapanışa. Burada direkt yani çok çok güvendiğim bir bankom olacak. Bence gelmezse yani benim için büyük hayal kırıklığı olur arkadaşlar. Bu isim 7 numaralı Nart'ın Kılıcı olacak arkadaşlar. Bana göre çok çok potansiyelli bir isim. Yani ilk yarışına hayran kaldım. Bir 40 gün arası var arkadaşlar ama ben hazırlıklarını da çok çok beğendim. Baktığımızda ilk koşusunda Kocaeli pistinde start almış arkadaşlar. Bana göre tamamen ters pistten etkilenmiş. Zaten start çıkışını biraz ağır alıyor. Mesafede isteyen bir isim. Ona rağmen toplayıp gelmeye çalışırken tam böyle viraja doğru gidilirken zaten grubun bayağı bir gerisinde dışlara hamle yapıyor. Yani belli ki bu isim ters pisti sevmiyor. Düz pist atı direkt sapmaya meyillendi. Belli ki ters pisti istemiyor. Zaten hazırlıklarını da Ankara'da sürdüren bir isim arkadaşlar. Yani çalışma hayatına da galoplarına da Ankara'da devam eden bir isim. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle ters pisti etkilemiş. Viraj dönülüyor arkadaşlar. Öndeki isimlerle arasında abartısız 12-13 boy var. Belki fazlası var yani. Ona rağmen dışarılardan dolanarak geliyor. Arkadaşlar yarış falan yapmıyor. Yani açın son 800 izleyin zaten. Yani son 600 izleyin daha doğrusu. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yarış falan yapmıyor. Özellikle son 150'de zaten tamamen bırakıyor jokeyi. Gündüzeli biniyor. Tamamen asılıyor kantarmaya, atıp bırakıyor. Ona rağmen her adımda ara kapatıyor arkadaşlar. Yani bugün 1400'e uzayan bir mesafe. Sevdiği pist Ankara'ya geliyor. Bana göre baktığımda grup da bomboş arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben Nart'ın Kılıcı'nın çok potansiyelli bir isim olduğunu düşünüyorum. Yani buradan kazanıp çok daha farklı yerlere gidecektir diye düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Yani ben bu gelişen neleri ismini siz söyleyin arkadaşlar, bulamadım. Yani bu şartlar doğrultusunda açıkçası benim yanına at yazasım gelmedi.
Başladığımda buraya çalışmaya birçok isme şans veririm diye düşünüyordum. Çünkü oraya gelene kadar her ismin iyi kötü şansı vardı gözümde. Ama Nart'ın kılıcını gördükten sonra dediğim gibi arkadaşlar yanına at mat yazasım gelmedi benim. Ben çok güveniyorum. Kazanmasını bekliyorum. 7 numaralı Nart'ın kılıcını size günün en güvendiğim bankosu olarak öneriyorum. Yine son olarak tabii ki tercihler sizindir arkadaşlar. Tahminlerim bu şekilde. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize bol şanslar diliyorum.